Bir gün ateist bir adam ava çıkmış. Bu adam Allah'ın varlığına inanmıyormuş. Dünyanın oluşumunu kozmik bir kazaya bağlıyormuş. Ormanda gezinirken birden önüne bir ayı çıkmış. Adam çok korkmuş ve demiş ki, Allah'ım bu zamana kadar sana inanmadım ama şimdi senin varlığına inanıyorum demiş. O sırada bir ses duyulmuş. Olmaz, bu zaman kadar bana inanmadın. Bundan sonra inansan fayda etmez. Senin yerine ayıya iman verebilirim diye ses duyulmuş. Adam da tamam demiş. Ondan sonra ayı konuşmaya başlamış.
Niyet ettim Allah rızası için orucumu açmaya.
Telefon faturası çok gelen bir Hristiyan aramış taramış, en sonunda bir bakmış ki evdeki papağan gizli gizli telefonla konuşuyor. Papağanı ceza olarak kanatlarından duvara asmış. Bir hafta burada kalacaksın demiş. Tam yan odaya geçecekken durmuş ve gizli gizli papağanı seyretmeye başlamış. Papağan duvardayken karşısındaki Hazreti İsa figürünü görmüş. Sen ne zamandır burada asılısın böyle demiş. Cevap gelmiş, 1000 yıldır. Papağan demiş ki,
Oha, kiminle konuştun o kadar?
Tavşan bir gün ormanda dolaşıyormuş. Birden karşısına daha önce hiç görmediği garip bir hayvan çıkmış. Çok şaşırmış ve hemen yanına gitmiş. Sen kimsin, ben seni daha önce hiç görmedim demiş. Ben katırım. Benim annem eşek, babam da at, ondan böyleyim. Tavşan oradan ayrılmış, orman gezisine devam ederken yine karşısına acayip bir hayvan çıkmış. Bu sefer onun yanına gitmiş. Sen de kimsin, ben seni daha önce hiç görmedim. Ben kurt köpeğiyim. Benim annem köpek, babam da kurt, ondan böyleyim. Bizim tavşan onun yanından da ayrılmış. Dolaşırken bir de ne görsün, acayip görünümlü bir hayvan daha. Hemen gitmiş yanına. Senin gibi bir hayvanı ilk defa görüyorum, sen de kimsin demiş. Ben deve kuşuyum deyince bizim tavşan söylenmiş.
Hadi lan oradan.
Aslan ile boğa kafede oturmuş sohbet ediyorlardı. Aslan bir ara saatine baktı ve telaşla ayağa kalktı. Geç olmuş, gideyim. Hanım bekler şimdi. Boğa güldü. Koca ormanlar kralı hanımdan mı korkacak canım? Aslan, öyle deme. Beni evde bir dişi aslan bekliyor. Seninki gibi inek değil. Nasreddin Hoca bir gün kırlardan topladığı çalı çırpıyı eşeğine yükleyip evine götürürken, acaba yaş çırpı da kurusu gibi yanar mı diye düşünür ve şeytana uyarak çakmağını çakar ve alevi çalı çırpıya dokundurur. Aralarında kuruları da bulunan çalı çırpı hemen alev alır. Eşekte bir korku, bir telaş, huzursuzluktur başlar. Anıra anıra, çifte ata ata dört nala koşmaya başlar. Hoca da arkasından olanca gücüyle bağırır.
Aklın varsa göle koşarsın.
Tilki ormanda gezmektedir. Bir ağacın dalında asılı bir geyik budu görür. Açtır ama şüphelenir, kontrol etmeye başlar ve görür ki bu bir tuzak. Geyik budu bir iple bombaya bağlıdır. Tilki epeyce uzağa gider ve başını kollarının üzerine koyarak yatar. Biraz sonra kurt gelir. Budu görür ve yatan tilkiyi de tabii. Tilkiye sorar, ne yapıyorsun dostum? Tilki cevap verir, hiç yatıyorum. Burada bir but var. Evet var. Neden yemedin? Tilki sakince cevap verir. Bugün orucum da. Kurt kendinden emin.
Ben yiyeyim o zaman. Tilki, buyur afiyet olsun der. Kurt buta uzanır uzanmaz bir patlama. Ortalık toz duman. Kurt yaralı, hareketsiz, 10 metre uzakta. Perişan halde yatarken tilki sakince budu yemeye başlar. Bunu gören kurt, hain tilki, hani sen oruçtun deyince tilki pişkin pişkin.
Biraz önce top patladı, duymadın mı?
Aslan ve çakal ormanda otururlarken canları sıkılmış. Ne yapalım diye düşünmüşler. Bakmışlar tavşan geçiyor. Çakal demiş ki, tavşanı dövelim. Aslan demiş, ne diye döveceğiz? Çakal, kıralım demiş. Şapkası yok diye dövelim. Aslan tavşanı yanına çağırmış. Gel lan buraya. Tavşan gelmiş. Efendim abi demiş. Aslan sormuş. Niye şapkan yok lan senin? Aslan ve çakal tavşanı bir güzel dövmüşler. Ertesi gün aslan ve çakalın canı sıkılmış yine. Düşünmüşler. Ne yapalım? Bakmışlar tavşan geçiyor. Çakal yine demiş. Tavşanı dövelim. Aslan tavşanı yanına çağırmış. Gel lan buraya. Tavşan gelmiş. Efendim abi demiş. Aslan sormuş. Niye şapkan yok lan senin? Bunlar tavşanı yine bir güzel dövmüşler. Ertesi günde canları sıkılmış. Düşünmüşler. Ne yapalım? Bakmışlar tavşan geçiyor. Çakal yine demiş. Tavşanı dövelim. Aslan demiş. Oğlum hep şapkası yok diye dövüyoruz. Bu sefer daha başka, daha yaratıcı bir şey bulmak lazım. Çakal, kıralım demiş. Sigara almaya yollayalım. İzmaritli alırsa, niye izmaritli aldın diye döveriz. İzmaritsiz alırsa, niye izmaritsiz aldın diye döveriz. Aslan tavşanı yanına çağırmış. Gel lan buraya. Tavşan gelmiş. Efendim abi demiş. Aslan demiş. Git lan bana sigara al. Tavşan sormuş. İzmaritli mi olsun, izmaritsiz mi? Aslan da demiş ki,
Niye şapkan yok lan senin?
Köylünün birinin çok sevdiği bir koyunu varmış. Bu koyun hiç gebe kalamıyormuş. Köylü, komşu köyde birinin koçu olduğunu ve hangi koyunla çiftleşirse gebe bıraktığını duymuş. Bunun üzerine koyununu el arabasına koymuş, çıkmışlar yola. Köye vardıklarında selam verip adamın yanına yaklaşmış. Yahu kardeş senin koçun Metin'i duydum, koştum geldim, hele bizim koyuna da bir çare. Adam, aman kardeş lafımı olur, amma 30 liranı alırım, tamam. Neyse, çiftleşme gerçekleşiyor ve köylü koyunu tekrar el arabasına koyup giderken koçun sahibine soruyor. Hamile kalıp kalmadığını nereden anlayacağız? Yarın sabah ahıra girince bak, koyun eğer yatıyorsa hamiledir, yok ayaktaysa hamile değildir. Neyse sabah oluyor, köylü bir heyecanla ahıra koşuyor, bakıyor ki koyun ayakta. Ulan diyor yine tutmadı. Karısı demiş ki bir daha götür. Köylünün ki de bir umut koyunu tekrar el arabasına bindirip gitmiş. Bu sefer 40 lira alıyor koç sahibi. Ertesi sabah köylü koşa koşa ahıra gidiyor ki bir de ne görsün koyun yine ayakta. Köylü iyice sinirleniyor. Neredeyse koyunu kesecek. Karısı eşini sakinleştirip koyunu tekrar götürmesi için eşini ikna ediyor. Köylü koyunu götürüyor ama koç sahibi adam bu sefer 50 lira alıyor. Köylü daha da sinirleniyor, söylene söylene eve geliyor. Koyunu ahıra atıp gidiyor. Sabah ise yatağına uzanmış umutsuz ve sinirli bir şekilde karısına, hele git bak şu koyuna, oturuyor mu ayakta mı? Kadın gidip bakıp geliyor ve diyor ki,
Bey, koyun ne oturmuş ne de ayakta. Arabaya binmiş seni bekliyor.
Zamanın birinde çok iyi dost olan tilki ile yılan yaşarmış. Mevsimlerden kış gelmiş. Tilki ile yılan yiyecek aramaya çıkmışlar. Çok aramışlar ama bulamamışlar ve bir dereye gelmişler yılan tilkiye. Tilki kardeş, beni sırtına al da karşıya geçelim demiş. Tilki yılanı sırtına almış tam karşıya geçerken yılan tilkinin boynuna dolanıp öldürmek istemiş. Tilki zorda olsa yılanı boynundan yere atmış ve yılana, "Biz iyi bir dostuz, bunu bir daha yapma. Kafanı uzat da o yeşil gözlerini bir daha göreyim" demiş. Yılan kafasını uzatınca tilki yılanı kafasından ısırıp öldürmüş, yere düz bir şekilde koymuş ve
Ben orası burası oynayan dost değil, işte böyle dümdüz dost isterim, demiş.
Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı, yorumlarda fikrinizi yazmayı ve tabii ki kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizle büyüyoruz. Birlikte daha nice videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.